Herkese merhaba, benim ismim Tevfik Emre. Bugünkü kursumuzda size reverb efektleri tanıtacağım. Fakat reverb efektleri tanıtmadan önce gelin sizlerle isterseniz bir reverb efekt ne demek ona bir bakalım. Yani reverb efektin ne olduğuna bakalım. Reverb efekti kısaca tanımlamak gerekirse bir mekanda oluşan akustik yansımalar silsilesidir. Bu akustik yansımalar ise hem müzik üretiminde hem de ses tasarımında estetik bir unsur olması için kullanılır. Yani şöyle, kapalı bir mekan veya açık bir mekanda dinleyiciye bununla ilgili bilgi vermek için bu reverb efektini kullanıyoruz. Yani kişinin ses olarak, sadece işitsel olarak nerede olduğunu ve nerede olacağını tanımlamaya çalışıyoruz. Ve bununla ilgili bir algı yaratıyoruz. Ve dikkat ederseniz zaten her oyunda da bu böyledir. Her mekan ölçüleri ve mimarisi farklı olduğundan her yere göre uygun ve kulağımıza doğru gelen reverb efektleri uygulamalıyız. Aşağıdaki tabloda da göreceğiniz üzere işte sinemada veya tiyatroda olabilecek bir ses iletiminin, ses yansımasının daha doğrusu saniyeler cinsinden dağılımını gösterdim. Fakat bu iş biraz da deneysel olduğundan, yani bunu artık daha doğrusu sanal bir iş olduğundan, yani yaptığımız reverb efekti gerçeği taklit etmeye çalıştığından bunu aslında deneyip yanılıp sizler de öğrenebilirsiniz. Kendi doğru sesinizi kendi doğru odanızda oluşturabilirsiniz. Ben size denemek amaçlı şu an iki tane ses dinleteceğim. İki tane farklı reverb preseti ile, yani şu tabloda gösterdiğim iki tane farklı reverb preseti ile size iki tane deneme göstereceğim. İlk ses bu. İkinci ses bu. Gördüğünüz gibi iki farklı odada farklı reverb yansımaları dinlemiş oldunuz. Peki bu sesler kulağımıza nasıl ulaşır? Şöyle söyleyeyim. Bunun ulaşması için, yani bu ses yansımalarının size ulaşması için iki yol var. İlk yolu direkt olarak, yani ses kaynağından direkt sesi duymanız. İkincisi de ses kaynağının objelere çarpıp duyduğunuz yansımasını duymanız. Sesin size iletim şekline bağlı olarak, daha doğrusu yansıma şekline bağlı olarak da bunu biz ya early reflection olarak adlandırıyoruz ya da reverb olarak adlandırıyoruz. Bu ikisi de aslında çok önemli bir konu. Size zaten bunu Unreal'ın içerisinde de çok detaylı bir şekilde göstereceğim. Fakat şu ana kadar bilmeniz gereken bilgiler bu. Zaten aşağıdaki tabloda da hani Direct Sound, Early Reflection ve Reverb'ün tam olarak nasıl işlediğini gösteren bir grafik koydum. Oradan bakıp inceleyebilirsiniz. Gelin isterseniz Unreal'ın içerisine geçip Unreal içerisinde biz bu reverb efektlerini nasıl kullanacağımızı öğrenelim. Evet, engine'ımızı açtık. Unreal'ın Marketplace'inde free olarak bulunan Sound Temple haritasını kullanıyoruz. Ve versiyonumuza 4.24. Bu 4.24 olması kısmı önemli. Çünkü bir önceki versiyonda ses ile ilgili neredeyse her kısmı ile ilgili sesin ciddi sıkıntılar yaşıyorlardı 4.23'te. Fakat 4.24 versiyonunuzu kullanmanız ya da 4.22 versiyonunu kullanmanız daha sağlıklı olacaktır 4.23'ün aksine.
Dilerseniz gelin şimdi yaptığımız sahneye bakalım. Sahnemiz şöyle. İki adet sesimiz var. Bir adet de audio volümümüz var. Bunların nasıl koyulacağını göstereceğim. Dilerseniz gelin bir test edelim. Nasıl çalışıyor sistem. Play basalım.
As soon as the king had marched his army into the barbarian homeland, rumors began of a plot to seize the throne.
Şimdi karakterimiz içeriye doğru ilerledikçe sesin yankısını göreceksiniz.
When news came of the king's capture, the country was invaded. Several nobles, including your father, sought to end the bloodshed, but on the way to meet for negotiations, their party was massacred by a band of unknown raiders. Bruised and exhausted, you have been beaten back to a forest on an overlooked peninsula, where a small group of loyal troops are hiding.
Böyle bir setup kurduk. Dilerseniz gelin sizle birlikte tekrardan bu setup'ı kuralım. Nasıl yapıldığını görelim. Sesleri siliyorum. Audio volümü buradan World Outliner kısmından siliyorum ve tekrardan yapıyorum. Nasıl yaptık? Öncelikle bu konuşma sesimizi sahneye sürükle bırak yöntemiyle bırakıyoruz. Bıraktıktan sonra buraya bir adet ambient sound dosyası oluşuyor. Bu ambient sound dosyasına biz attenuation kısmından override attenuation diyoruz. Tıkladığımızda kendisinin etrafında bir alan geliyor. İki çaplı bir alan geliyor. Bir tane inner voice dediğimiz, bir tane de outside voice dediğimiz iki tane kısımdan oluşuyor bu. Aynı şeyi, aynı uygulamayı buradaki ızgara sesimize de yapalım. Hani efektif olsun diye. Nature Fire sesimizi buraya atıyoruz ve Override Attenuation'a tıklıyoruz. Burada tek yapmanız gereken şey bu Attenuation kısmına tıklamaktan hariç sesin kendi wave dosyasının içerisine girip buradan looping kısmını seçmeniz olacaktır. Aksi takdirde ses sadece bir kere çalacak ve bir kere çaldığında da siz oraya varana kadar o sesi duymamış olacaksınız. Bu tabi senaryoya göre değişir. Belki tek seferde sesi one hit olarak çalıştırmak istiyorsunuzdur. O zaman bu seçeneği yapmanıza gerek yok. Tıklamanıza gerek yok daha doğrusu. Şimdi kapatalım. Şimdi en can alıcı kısma gelelim. Audio volümü bu kısımdan, yani mod kısmından search ederek class'ları search ettiğimiz, yani light'ı veya diğer geometrik objeleri ya da fog'u attığımız kısma audio volume yazıyoruz. Audio yazdığınızda zaten tek çıkan seçenek o oluyor. Audio volume'ü alıp bu sahnemize göre ayarlıyoruz.
Şöyle biraz uzatalım. Karakterimizin de basacağı şekilde ayarlayalım. Evet. Audio volume'ümüzü yerleştirdik. Gördüğünüz gibi sarı alan audio volume'ün dahil çalışacağı alandır. Şöyle biraz daha genişletelim. Şimdi tekrardan audio volume'ün içerisini açıp, yani ayar açık değilse audio volume'e tıklayalım ve audio volume'ün içini açalım. Burada ayarlar size şu şekilde gelecektir. Yani reverb ayarı kapalı olarak gelecektir. Buradan settings kısmından, reverb'ün alt sekmesindeki settings kısmından Apply Reverb'ı bir kere tıklıyorsunuz. Reverb'e tıkladıktan sonra burada iki tane seçenek gelecek size. İşte bir tane plugin ki bunu kullanmayacağız bu videomuzda. Bir tane Unreal'ın kendi ses motorundaki reverb efektleri. Buraya tıkladığınızda hiçbir şey gözükmeyecek size normalde. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Show Engine Content'i kapattığınızda, yani aslında size default hali bu şekilde gelecek ve siz hiçbir şey görmeyeceksiniz. Bunu nasıl yaptık? View Options'tan tıklayıp Show Engine Content dedik. Burada gördüğünüz gibi size az önce gösterdiğim işte o sinema, işte konser holü, işte oda gibi bütün seslerin aslında Unreal tarafından yapılmış presetleri mevcut. Yani bu presetler üzerinden gitmemiz çok daha mantıklı. Çünkü bunlar doğru ayarlanmış, doğru yansımalar. Ben buraya Auditorium presetini açıyorum ve içine tıkladığımızda zaten gördüğünüz gibi size bir önceki video, bir şeyde bahsettiğim, bir önceki slaytta bahsettiğim bazı hatırlayacağınız kelimeler var burada. Nedir onlar? İşte decay time var, bu saniye cinsinden reverb'ün ne kadar uzun olduğu, hani hatırlarsınız işte 2 saniye, 3 saniye, işte konser holunda, işte tiyatroda 3 saniye, işte şeyde odada 1,5 saniye gibi saniye cinsinden yansımaların görüldüğü bir tabloyu göstermiştim. Burada da aynı şeyler geçerli. Decay time buradaki o. Ondan sonra density var. Density bu işin yoğunluğu. Yani reverb ne kadar fazla yoğunlukta çalışsın. Aynı zamanda reverb'ün volüm olarak ne kadar büyük bir kazancı olsun master control üzerinde. Aynı şekilde high frequency, yani sesin tiz kısmının, yani aslında en çok yansımaya maruz kalan kısmının ne kadar fazla reflect olmasını dilersiniz diye bir sürü seçenekler var burada. Bir sürü parametreler var. Aynı şekilde reflection'lar var. Bu early reflection diye bahsettiğimiz kısım, hani reverb mi early reflection mı dediğimiz kısım. Ondan sonra reflection'ın ve reverb'in ardından da late dediğimiz, yani reverb'in sonrasından gelen kısmın ne kadar yüksek olduğunu ya da ne kadar gecikmeli geldiğini ayarlayabildiğimiz bir kısım var. Air absorption, bu da odadaki hava ses basıncıyla alakalı. Bunun da high frequency'sinin lower'a kadar ne kadar fazla absorb ettiğini hesaplayan bir parametre bu da aynı şekilde.
Biz şimdilik bu ayarları bu şekilde bırakıyoruz. Zaten deneme yanılma yöntemiyle mesela atıyorum şu an burada 4.32 demiş ya. Bir önceki sesimiz 4.32 diye auditorium sesiydi. Biz gelin bunu isterseniz 8 yapalım. Biraz daha uçalım orada, yani 8 saniye bir uzama süresi olsun. Reverb'ün, yani daha uzunluğu olsun, daha bir büyüklüğü olsun reverb'ün. Şimdilik bunu kapatıyoruz. Kendiniz de buraya aslında bir reverb preseti oluşturabilirsiniz. Yani ben bu ayarları beğenmedim, ben kendi ayarımı yapmak istiyorum derseniz şöyle yapacaksınız. Buraya tıkladığınızda şu yukarıda Create Reverb Effect diye bir kısım göreceksiniz. Create Reverb Effect'e tıkladığınızda buraya bir reverb efekti oluşturacak size. Yani biz bunu nereye oluşturalım? Audio'nun içerisine bir tane new folder açalım sağ tıklayıp. Buraya reverb diyelim. Ve reverb'ün içerisine Unreal Akademi yeni reverb yazalım. Evet, sesimiz geldi ve reverb kısmının içerisine de yerleşmiş oldu Content Browser'da. Tekrardan içini açıp tıklayalım ve seslerin default halini görmüş olalım burada. Ben hiçbir şeye dokunmadan sadece decay time'ını 8 yapacağım. Uzun bir reverb olsun diye. Buradan reflection gain'ini yaklaşık 0,5 yapmış. Ben onu nominal bir seviye çekip 0,1 yapacağım. Bunun ratio'sunu da 0,50 yapacağım. High frequency rate'ini. Gelin hep birlikte yeni Unreal Academy Reverb'ümüzü dinleyelim. Aynı sesler içerisinde. Play basalım.
As soon as the king had marched his army into the barbarian homeland, rumors began of a plot to seize the throne. When news came of the king's capture, the country was invaded. Several nobles, including your father, sought to end the bloodshed, but on the way to meet for negotiations, their party was massacred by a band of unknown raiders. Bruised and exhausted, you have been beaten back to a forest on an overlooked peninsula, where a small group of loyal troops are hiding.
Evet, reverb efektimiz bu kadardı. Yani gayet gayet basit ve anlaşılır bir şekilde yapılabiliyor. Çok basit, yapmamız gereken şeyler şunlar. Sahnede bir sesin olması, sahnede bir audio volümün olması o kısmı için, sadece kullanacağımız reverb kısmı için ve bir adet de buradaki reverb efektine ihtiyacımız var. Bir dahaki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.